Bir yol kestim şu ileride de. Arabayı bulan gelsin alsın abi.
Aynen. Şurada bir tane ev var. Belki garajı falan vardır.
Oo.
Aynen, tam tahmin ettiğim gibi. Aracı buldum. Hem de iki tane yan yana. Lan! Ya ikisi birden patladı ya. Ya abi.
Abi süper.
Ya niye böyle şeyler yapıyorsun abi ya?
Aksiyon nasıl ama? Tam yanından geçti değil mi?
Ya ya tam arabaları buldum diye seviniyorum. Ya,
Ben araba buldum tamam. Abi ha.
ya bilmiyorum senin arabanı.
<laughs> Hadi bakayım gel gel. İbo ama çok komikti ya. Araba buldum evet.
Aa, evin bahçesinde mezarlar var. Neredesin?
Takıldı. <laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Bu da tam cenaze arabası gibi.
Ya öyle anda İbo bu anı var ya izle.